Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Kremlin açıkladı. Prigojin, Putin'in emriyle öldürülmedi dedi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Vladimir Putin yakın zamanda görüşecek diyen Kremlin, Prigojin'in Putin'in emriyle öldürüldüğü yönündeki iddiaları da tamamen yalanladı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Prigojin'in Putin'in emriyle öldürüldüğü yönünde Batı'da dile getirilen iddiaların tamamen yalan olduğunu söyledi. Uçağın düşme nedenleriyle ilgili soruşturmanın sürdüğünü kaydeden Peskov, Putin'in son dönemde Prigojin'le görüşmediğini kaydetti. Wagner'in Rusya'da yasal bir oluşum olmadığını belirten Peskov, yine de grubun Rusya'nın Ukrayna'daki özel askeri operasyonuna büyük katkı sağladığını ifade etti. Rusya liderinin Prigojin'in cenazesine katılıp katılmayacağı sorusuna yanıt veren Kremlin sözcüsü, bunu söylemek güç ama Putin'in çok yoğun bir programı var dedi. Peskov ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Vladimir Putin yakın zamanda görüşecek. Böyle bir istek, anlayış iki tarafta da var ifadelerini kullandı. Türkiye ile Rusya arasında uzun yıllara dayanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında olan büyük bir dostluk var. İki tarafın diplomasi trafiği ile geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler, Rusya tarafı, Ukrayna tarafı ve Türkiye'nin arabuluculuğunda tüm dünyanın krizi haline gelmiş tahıl koridoru krizi çözüme kavuşturulmuştu. Sürenin dolmasıyla Rusya Federasyonu sürenin dolması akabinde tahıl anlaşmasından çekildiğini duyurmuş, Türkiye tekrar harekete geçmişti. Yakın zamanda da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tekrar görüşeceği söylendi.